Beklesinler, gel abi gel ya. Ben sana akşam paylaşayım da gör. Bağcılar, Matbaacılar sitesinin yan yolundayım şu anda. Aslında bunu geçmek farz da ben hızlı gitmek de istemiyorum. O ne oğlum, o ne ya? Küfür etti bence de. İstanbul trafiği çekilmiyor abi, çekilmiyor. Bak bak. Bu arabalar içeride acaba neler yaşıyorlar? Gerçi ne bileyim ya. Al bir tablet. Durduğun zamanlar izle. Televizyon programı.